Abi, abi. Sana Amerika'dan mektup var. Hayırdır? İyi günler. İyi günler. Allah Allah. Amerika'dan kim mektup gönderir sana abi? Hayır, George Bush gönderdi diyeceğim ama... ...o da okuma yazmayı dedi ki mektup göndersin. <gülüyor> <gülüyor> Tahmin ettiğim gibi annemden geliyor. Anne de bir, de yazmış. Sevgili oğlum, çok ağır hastayım. Çok geçmiş olsun abi. Doktorlar son günlerimi yaşadığımı söylüyorlar. Yıllardır evlat hasretiyle yaşadım. Bari bu son günlerimde yanımda ol. Seni son bir kez görmeden bu dünyadan gitmeyeyim. Umarım bu yaşta annenin son isteğini evine getirirsin. İyi, iyi. Çok üzüldüm abi. Allah yardımcınız olsun. Zor vallahi. Ne yapacaksın abi? Ne demek ne yapacağım kardeşim? Annemin yanına gideceğim tabii ki. Zaten hep aklımdaydı. Bir gün gideceğim diyordum ama olmadı. Bugün neymiş demek ki? <laughs> Betül <Betere. gülüyor> Ağlama ya. <gülüyor> <gülüyor> tamam, tamam. Aa, şişt, pembe. Etem elgayı vermiş bu diye doğru mu? Vallahi Allah şu beterden razı olsun. Etem'e iki hafta ömrün kaldı diye üç kağıt açınca... Hmm. etem de ölmeden sevenleri kavuşturayım diye evlenmelerine müsaade etmiş. Ya böyle şaka mı olur be? Bu beter de bazen öyle şakalar yapar ki şeyin şeyine kulağına şey kaçırır su. Hak etti mi? Açık ayıp be. Merhaba be. Hani ne, ne demişler? İti an çöme hazır. Hoş geldin Hoş canım. Biz de tam senden bahsederdik. Nasılsın? Hı -hı. Nasılsın inşallah? İyi değilim ya. Annem çok hastaymış ben be. Son günlerinde yanında olmak için Amerika'ya gitmem lazım. Bile mi? Vallahi şimdi çok üzüldüm bak ha. Çok geçmiş olsun ya. Sağ Ay Allah acil şifalar versin be. Sağ ol. Vallahi üzüldüm vallahi. Pembe, B buraya sana bir şey sormaya geldim. Sor hanım. Yalnız çalıştığım yerlerden sonra zor olmasın. Ha -ha -ha -ha. Benimle evlenip Amerika'ya gelir misin Pembe? Ne? Puh. Amerika mı? Ha -ha. Evlenmek mi? Ay hem de Pembe ablayla mı evleneceksin? Evet. <laughs> mi? Şurada fıstık gibi bisküvi ve kainat güzeli duruyor. Kimle evlenmeyecek de kimle evlenecek? Annemin Kaliforniya'da havuzlu triplex villası var pembe. Orada yaşayacağız. Hmm. Olur. Vallahi aman bıktım ben şu çulsuzlardan. be. Gidelim evlenelim bitsin bu iş. Hadi gidelim. Kızana sen ne dersin be? Evet dedim. Duymadın mı? Ah oh be Allah'ım sana şükürler olsun. Bir tanesi pembecim. Pembecim Bavulunu hazırla. Yarın sabah Amerika'ya uçuyoruz. Er sabah mı uçuyoruz? Yarın sabah. Aa. Uçarım ana. Vallahi uçalım hayırlısıyla gideriz. Orada evleniriz. Aa, Sonra da buraya geliriz. Diyorlar. Geri geliriz. Gelir miyiz? Hayırlısı bakarız. Geliriz vallahi. Bakarız pembeciğim. Hayırlısıyla gider evlenir geri gelir. Ya kız ana. Yani sen şimdi Amerika'ya gideceğim hakikaten de. Harold yani. Ya kız saçmalama be. Bizi bırakıp nasıl gidersin Amerika'ya be? Hiç mi özlemeyeceksin bizi? Sizi değil de Ha, bu meret çekirdeği çok özleyeceğim. Arada yollarsınız bana ha? Ya kızlarım... ...şu çekirdek kadar kıymetimiz yok mu bizim be? Bir de... ...Turun'un papatyağı yüzleyici Kız ben gidip yerleşeyim... ...dönmezsem sizi aldırırım yanıma. Neyse... ...beni lafa tutma da gideyim... ...eşyalarımı toplayayım. Anam bir daha kontrol edeyim... Önemli bir şeyler kalmasın. Vay Yunus'um, vay vay. Ulan beni terk ettin, gittin. Hmm. Hmm. Ah, ah. <laughs> Küş, abe ne yaptın? Allah cezanı versin. Ne güzel yakışıklı olmuşsun. Ee? Doğru mu dersin be pembe? Şu pazulara bak. Tütün maşallah. Nazar değmesin. Pembe, oroz gibi olmuşum zaten. Bir tepsi daha yersem yoldan çıkarım ha. Çık anam, çık. Erkek değil misin be? Yakışır. Abi Yunus be. Sen baklavaları yuttukça daha mı yakışıklı oldun? Yok, gömlek öyle gösteriyor. Abi bilmez mi? Ah, kadirin inanır gibi barosun sen. Zamanında seni nasıl da almamışım, ayret vallahi. Lan nasıl pişmanım bir bilsen Küpekler gibi ha Canım benim bize olacak iş değil ya Düğün gecesi başka bir gacının koynundan Olur canım olur Erkek değil misin Tabi yapacaksın anam o kadar Bu boy bu endam Ama sevgi geçtikçe Daha bir yakışıklı oluyor Yaşa benim Yunus canım kucacığım Erkeğim ne güzel aldı kucağına At bir beni yada Canım ne güzel attın lan. Canım, <laughs> sen benim kahramanımsın. Hayatımı kurtardın lan. Kana tutum, çatal karam, gene Nar tanem, nur tanem, bir tane Ağacı sen dalımsın, salkım saçak. Ağacı sen dalımsın, salkım saçak. ben çok güzel laflar bir. <laughs> Nerede bulursun bu güzel lafları? Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana. Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana. Güzelim. Kara gözlü çingene aşık oldum ben sana Seni çok seviyorum inanmıyorsun bana Ben bir dur ulan utanma sen üstü... Beni facebook Ya ben de kudurtma beni ya Hadi yata, hadi yata. Lan bir dur Sen azıcık şurada uyalan canım Ben üstüme rahat bir şeyler giyip geliyorum Kız çabuk Geç kalma Pembe tamam La bana bakma 40 yıldır bana kavuşmak için heyecandan gebelirsin. Şimdi de yani yerdeye girmeden gidecek misin canım benim? Canım acelesi gel. Yani. <laughs> İlla da ilk gece yerdeye <laughs> girilecek gibi kural İş, mı var? Yok mu? Yok mu? Var mı? Var mı? Valla yaş. Heyecandan sen kafayı zıplattın. Geç ulan şu yatağa. Ya geç geç heyecan. canım. Geç geç. Geç ulan. Ben de. Geç canım benim. Ha, sen Bende. benim gibi Bak böyle ateşli bir kancıdan kaçacak değilsin ya. Kaçar mıyım Hiç ya. Ama kaçmasın tabii sen açılır. Kaçmam. Şunu Niye kaçıklar? Sevsinler. Ben hep kaçmam dersin. Hep geri bir takmış gibi Sante. nereye nereye gider sonra? Parki tu, Bir parki. Komik komik bahaneler uydurma la. Gel yatağıma gel. Pencere mi aç? yatağıma gir Yeter ki skursuz olmasın ah Merhaba sultan Merhaba <laughs> Pembe nerede? İçeriki odada bavun hazırlar Ben Pembe hadi hayatım uçağı kaçıracağız Çabuk Ulan biz senin anılarını koyup nasıl giderim Amerikalara? Bey, bey, bey. Hmm. Pembe ne oldu? Kız ana, niye ağlıyorsun sen? Yoksa vaz mı geçti pembe? Canım, sen şu bir barosun, okumuş adamsın, akıllısın, bir karıya nasıl davranacağını, onu nasıl mutlu edeceğini çok iyi biliyorsun. Güzel koca olur sende Ama kusura bakma seninle Amerikalara gelemeyeceğim. Geleme. Niye gelemiyorsun pembe? Çünkü ben tıfılığımdan beri Yunus'u görmüşüm, onu sevmişim. Gönül bu anam. ...otada konuyor, kalkıp gidip anam Yunus'a da konuyor. Benimki Yunus'a konmuş. Yıllardır onun yolunu bekliyorum. Ondan başka kimseyle de evlenemem. Anla beni gönlüme söz dinletemiyorum. Anlıyorum ben Ve... Ve... Ve resmi. Yolun açık olsun. Sağ ol. Bizi arada yine gülmeye gel. Gelirsin değil mi Betel? Güle güle git güle güle gel hayırlısıyla. Güle güle gelirsin gelin. Haydi canım. Beter abi! Beter abi! Beter abi! Hadi uçağı kaçıracağız ya, çabuk olsana! Eyvallah. Geldim Nuri, tamam. Bak. Hiç mi kimse sevmedi benim bu mahallede mi? Uğurlamaya bir kişi bile gelmemiş. Ben geldim ya abi. Sağ ol sultan. Eyvallah.